Evet, hayırlı olsun. Bir şampiyonluk daha ve kaptansın bu sezon. Ee, senin, senin için önemli bir sezondu.
Heh, pardon. Evet.
Ee, eleştiriler de oldu ama sonu mutlu bitti. Nasıl değerlendiriyorsun?
Ya şampiyonluk gerçekten e, şu son düdükten sonraki o an, o his, o mutluluk için bir tüm sezon. Hatta geçen sezondan beri e, bu sezonki şampiyonluğu da hayal ettik. E, ve sonunda gerçekten gülen taraf biz olduğumuz için çok mutluyuz. E, biz inanıyorduk. Geçen hafta olmadı. Üzüldük. Camiamız üzüldü, taraftarımız üzüldü, biz de üzüldük. Ama böylesi bence daha güzel oldu, daha tatlı oldu. E, çünkü e, biraz umut vermek güzel oldu herkese. E, biz de biraz e, silkelendik diyelim. E, sonunda gülen taraf biz olduk, şampiyon olan taraf biz olduk. E, hak edilmiş bir şampiyonluk. Altını da çizelim. E, sakın kimse yanlış anlamasın. E, sonuna kadar hak edilmiş bir şampiyonluk. E, kimse bizim emeğimize, e, yaptıklarımıza e, laf uzatamaz. Çünkü e, on bir aydır, yaklaşık on bir aydır, on iki, yani bir sene olacak. on bir aydır bir mücadele veriyoruz. Sezonu çok erken açtık. E, Şampiyonlar Ligi önelemeleri oynadık ve o serüvenden buralara kadar gelmek zordu. Ama bir o kadar güzeldi. E, dediğim gibi çok güzel, çok hak edilmiş bir şampiyonluk. Takım arkadaşlarımı tebrik ederim. Camiamıza hayırlı uğurlu olsun.
Yakup Bey.
Kerem, bu şampiyonluğu kime armağan ediyorsun? Bundan sonraki hedefiniz neler?
Galatasaray'ın hedefleri bitmez. E, şampiyonluk, yine yirmi beşinci şampiyonluk. E, Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde tabii ki yine e, gruplara kalıp, playoff'u geçip gruplara kalıp sonrasında playoff'u da geçmek. E, benim ben bu şampiyonluğu aileme armağan ediyorum. Çünkü e, benim her zaman destekçim kendileri. E, bugün de buradalardı sağ olsunlar. E, onlar olmasa belki de çok daha farklı bir kariyerim de olabilirdi benim. E, iyi günde kötü günde her zaman benim yanımdalar. E, tabii ki aileme armağan ediyorum ben.
Rezan Hanım buyurun.
Kerem, e, derbiden sonra yaptığın paylaşım çok konuşuldu. E, o günden bugüne takımdaki sorumluluğun arttığını hissediyor musun? Bir de bu sezon inişli çıkışlı oldu. Bazı futbolcu anlamında, bireysel anlamda eleştiriler de oldu. Galatasaray taraftarına bir gönül kırgınlığın oldu mu?
Ben iyi günde çok ön planda durmayı sevmiyorum. E, çünkü o zaman biraz arkada kalmayı seviyorum. Çünkü genel olarak bundan önceki yıllarda da e, Türk futbolcular biraz böyle geri planda kaldığı için e, biz böyle alıştık, böyle gördük. E, ben abilerimden de böyle gördüm. Ama kötü günlerde e, elimizi taşın altına almamız lazım. Bu sadece benim için değil. E, Arda abinin bir lafı var. E, Galatasaray'ı savunacak biri çıkar. E, ben olurum, başkası olur. Bugün ben oldum, yarın başkası da olur. E, ama ben şöyle söyleyeyim.
E, o paylaşımı yapmak, ben üç aydır bilmiyorum fark ediyor mu kimse, paylaşım yapmıyorum. E, ama son maçtan sonra, Fenerbahçe maçından sonra ben de çok hırslandım. E, şampiyonluğu kazanmayı iki kat daha fazla istedim ve bunun için bir e, meşale yakmam gerektiğini düşündüm. E, güzel bir şey de oldu. E, camiamız kenetlendi, takım arkadaşlarım da kenetlendi. Antrenmanlarımız çok güzel geçti ve sonunda da e, bugün de gördüğünüz çok güzel bir e, oyun ve galibiyet vardı. E, taraftara kırgınlık insan sevdiğine kırılırmış. Ben beyine de aynısını söyledim. E, ben Galatasaray'ı çok seviyorum. Galatasaray'da çok güzel anılar, çok güzel e, arkadaşlıklar, çok güzel duygular biriktirdim. E, ilerleyen süreçlerde e, inişler, çıkışlar, her futbolcunun moral bozukluğu, kırgınlığı olabilir, insanız. E, ama ben e, sonuna baktığım zaman bu sezon başarılı bir sezon geçirdiğimi düşünüyorum. E, çünkü istatistikler konuşuluyor. Bana geldiği zaman istatistikler bir türlü konuşulmuyor. E, veya istatistikler farklı şekilde konuşuluyor. Ama ben e, artık alıştım. Önüme bakacağım. E, nerede olursam olayım, e, Galatasaray benim her zaman kalbimde olacak. E, Galatasaray'ı çok seviyorum. E, Galatasaray'ı ve ailemi gururlandırmak için de bundan sonraki süreçte de çalışmaya, e, mücadele etmeye devam edeceğim.
Teşekkür ederiz kaptan.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkür.
Tabii artık rekorlara doymuyorsun. Ee, burada uzun süredir bir tartışma oldu zaten gördüğünüz üzere gerçek şampiyonluk üzerinde. Sen de deneyimlere dayanarak gerçek şampiyonluk hakkında yorumlarını merak ediyorum.
Bueno, eh, ahora en español así queda bien claro todo. Primero que nada, felicitar eh, a mis compañeros, presidentes, eh, members, board members, eh, al técnico y a todo su staff. Eh, segundo año consecutivo que, que ganamos esta liga. Eh, trece años, siete ligas, diecisiete campeonatos en totales. La verdad que es una locura. Eh, lo soñamos siempre, lo quisimos siempre. Este año empezamos en junio eh, la liga, empezamos con partidos muy difíciles de Champions y creo que hicimos un año excelente, con rompiendo todos los récords y ganando una liga más, que este club se lo merece y la verdad que me tiene, me tienen orgullosos de, de que, de que este club solo gana títulos, no partidos.
Öncelikle takım arkadaşlarımı, başkanımı, bütün yönetim kurulu üyelerini, teknik ekibi ve çalışanları kutlamak istiyorum. Ee, bu çok önemli. İki sene üst üste şampiyon olduk. Ee, on yedi tane kupam var benim, e, on üç senede. Hayallerimizi zaten buna göre odaklanmış bir şekilde çalışıyoruz ve çok önemli bir şey benim için bu. E, Haziran'dan beri biz maçlara çıkıyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde büyük maçlar oynadık. Bunların hepsinin sonucunda bir sürü rekor kırdık. Kırılabilecek bütün rekorları kırdık. Ve e, bu kulüp de bunları hak ediyor. E, tekrardan tebrik ederim herkese.
Sezgin Bey.
Ekol T V Sezgin Gelmez. Şunu sormak istiyorum. Ee, yıllardır şampiyonluk yaşıyor, kupalar yaşıyor, belirttiği gibi on yedi kupa. Bu sene değişik bir görüntü var. Ee, gelen haberler, Türkiye'nin her tarafından gelen haberler. Fenerbahçe ve Beşiktaş taraftarları da Galatasaraylılarla birlikte bu sene şampiyonluk kutluyorlar. Nasıl değerlendirmek ister bunu?
No entendí esa parte.
Usted, la hinchada de Fenerbahçe y Beşiktaş también están como festejando como si son campeones después de otros logros pequeños.
No, no. <clears throat> Beşiktaş ganó una copa. Eso es un título muy importante. Eh, ellos sí fueron campeones, nosotros ganamos la liga. Eso es, eso se festeja, trofeos. Eh, la verdad que ahora vamos a, a prepararnos para a descansar y venir, porque vamos a enfrentar a, a Beşiktaş en, en la, en la Supercopa eh, como primer partido. Y bueno, estamos felices, estamos contentos y como siempre digo, en dos mil once, cuando yo llegué, dije que Galatasaray iba a ganar muchos títulos y bueno, aquí estamos.
Beşiktaş bir kupa aldı. Çok önemli bir şey kupa almak. E, biz de ligi kazandık. E, kupalar kutlanır tabii ki de. E, şimdi biz dinleneceğiz. Ondan sonra Süper Kupa'da Beşiktaş'la karşılaşacağız. Şu anda mutluyuz. iki bin on birde geldiğim zaman zaten bu kulübün ne kadar büyük bir kulüp olduğunu ve e, şampiyonluklar için mücadele ettiğini söylemiştim ben.
Teşekkür ederim.
Çok tecrübeli bir oyuncu. İyi ve kötü birçok şeyi yaşadı Galatasaray'da. Geçtiğimiz hafta aslında biraz beklenmedik bir sonuç vardı ve bir hafta ertelemek durumunda kaldılar. Bu geçen haftayı nasıl geçirdiler? Hafta, içeris- hafta içerisinde Florya'da neler yaşandı onu da duymak isteriz çünkü önemli bir hikaye.
Bueno, eh, en el fútbol hay tres resultados. Eh, tú puedes ganar, puedes perder y puedes empatar. Eh, sin duda que la semana pasada no fue el mejor partido que nosotros jugamos, eso quedó claro. Perdimos, es un resultado que se podía dar, este, pero bueno, eh, creo que no, ese, ese resultado no tapa toda la temporada que hemos hecho. Eh, hemos hecho ciento dos puntos, creo que eso es récord histórico en Turquía, eh, y la verdad que un partido que pierdas no, no te cambia el resultado final, porque el objetivo siempre de Galatasaray es ganar copas, y lo voy a, voy a ser repetitivo con esto, ganar copas y copas y copas.
Futbolun üç tane sonucu vardır tabii. Geçen hafta en iyimizde değildik, onu söylemek lazım ve kaybettik maçı. Ama sezonun tamamını etkileyecek bir şey değil bu. E, biz e, rekorlar kırdık bu sezon boyunca ve sonucu tek bir maç almaz sonuçta. Bunu da göstermiş olduk.
Kaptan, Nevzat Bey. Evet, kaptan tebrikler. bir artı bir senelik kontrat yaptın. Ee, kontratın biz bir artı bir senelik olduğunu biliyoruz ama iki senelik mi, bir artı bir mi? Bir de bu rüya iki sene sonra bitecek mi yoksa devam edecek mi?
Uno más uno, vamos por el año que viene, solo el próximo, y es con el mismo objetivo, ser campeón, jugar la Champions League, eh, dejar a este club siempre en lo más alto. Y el día que no tenga más ganas de jugar al fútbol, eh, ahí me dedicaré a otra cosa. Pero mientras esté dentro de un campo de fútbol, voy a dar mi cien por ciento para, para seguir, seguir logrando títulos.
bir artı bir e, sadece önümüzdeki sezona bakacağız öncelikle. E, tekrar şampiyonluk için mücadele edeceğiz. Şampiyonlar Ligi'nde mücadele edeceğiz. E, ben futboldan sıkıldığım zaman başka şeylere zaten odaklanırım ama sahada olduğum sürece yüzde yüzümü her zaman vereceğim.
Son soru Tibet Bey.
Öncelikle Mauro Icardi çok teşekkür, çok tebrikler. E, gol kralı bir defa. Ve Galatasaray taraftara kutlu olsun.
Tibet Bey buyurun son soru.
Mauro, on yedi kupa kazandın. Gerçekten harika.
Mauro.
Sen, sen, sen söyle de.
on yedi kupa kazandın. Harika bir kariyerin var ama bir kupa eksik, Avrupa Kupası. Ee, bu konuda ne sö- söylemek istersin? Playoff'tan başlayacak Galatasaray Şampiyonlar Ligi'ne.
Por eso firmé un uno más uno. Para, para intentar lograr ese objetivo.
bir artı bir imzalamamın sebebi bu zaten. Bu amacımıza ulaşabilmek için.
Teşekkürler, teşekkürler.
Buyurun.
Belki de şampiyonluğu getiren goldü. Karagümrük maçında attığın gol. Oradan başlayalım ve şampiyonlukla ilgili duygularını alabilirim.
Çok mutluyuz. Ben de bireysel olarak çok mutluyum. Sezonu iyi bitirdim. Ee, bütün takım arkadaşlarımın e, yüreğine sağlık. Gerçekten inanılmaz bir karakter koyduk. Ee, bütün sezon boyunca e, çok dominant bir Galatasaray izledik. Bu çok önemli bir şey. Ee, zaten çok kaliteli bir takımız ve e, bütün bu zorlu e, sezona rağmen Şampiyonlar Ligi, Avrupa Ligi, Lig, Kupa, e, iki kupayla kapatmak e, güzel ama daha iyisini de yapabiliriz.
Berkan, senin adına belki de bir film senaryosu gibi bir sezon.
Emre Bey, evet.
Sezon başında ayrıldın. Devre arasında geri geldin. O dönem aslında tartışıldığın dönemler de oldu ama az önce Sezgin abinin de söylediği gibi hem şampiyonluk golünü attın hem de bugün yine üçüncü golü kaydettin. Sen bu sezonu nasıl geçirdin?
Canları sağ olsun ya. Ee, <laughs> yapacak bir şey yok. Ee, ben ama e, hiçbir zaman e, kendime inanmayı bırakmadım. Çok çalıştım her zaman. Çok çalışmaya da devam ediyorum. Ee, bunlar sadece e, beni motive ediyor ve e, birkaç video görmüştüm. Ee, öyle e, rakip kulübün e, muhabirleri galiba öyle bir şeyler görmüştüm ama e, sonuçta demek Berkan Kutlu'yla da şampiyon olunabiliyormuş.
Rezan Hanım.
Ee, Berkan, Galatasaray ve senin için artık bir sonraki hedef ne? Avrupa mı? Avrupa'da nerelere hedefliyorsun?
Ee, step by step önce e, sezona başlayalım. E, çünkü ülkemizde e, ne yazık ki çok çabuk e, gaza gelebiliyoruz. Biz e, ayaklarımız yerde sağlam, e, çalışarak, e, değerimizi bilerek daha da iyisini inanıyorum yapabiliriz ama e, step by step.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz Berkan.
Sağ olun, sağ olun,
Teşekkürler Berkan.
Tebrik ederim.
sağ olun, teşekkürler.